Herkese merhaba. Nizip halkı dün e, eski bakanımız Abdülhamit Gül'ü Nizip'e e, geldiğini sosyal medyadan ve Nizip'in diğer yerlerinden öğrendi. Şimdi dün enteresan bir olay oldu. Sanki bizim Nizip halkının bir haberi yokmuş gibi Nizip Belediyesi'ne sanki bir gelin geldi. Ben Nizip Belediye Başkanı'nı dünkü hareketinden dolayı kınıyorum. Bir kere bu adam artık bakan değil, eski bir bakan ve milletvekili. Nizip'e daha önce bu adam çok geldi. Ama ilk defa bu şekilde böyle gülle mülle karşılandı. Nizip Belediyesi kimsenin babasının malı değil. Kimsenin e, malı da değil. Nizip Belediyesi halkın malı. Ben şu anda Nizip halkının önünde Nizip Belediye Başkanı'nı ve Nizip Belediyesi'ni kınıyorum. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Belediyenin içerisine eski bir bakan gelecek ve iki tane adamını tutacak. Gelin gibi sanki e, Nizip Belediyesi'ne gelin gelmiş gibi güllerle karşılanacak. Ve Sayın Kaymakamı, Sayın Vali ve Sayın Belediye Başkanımız olan Fatma Şahin'i kınıyorum. Özellikle de Nizip Belediye Başkanı Mehmet e, Sarı'yı buradan tenkit ederek diyorum ki hiç kimse Nizip halkından üstün değil. Orası Nizip Belediyesi ve halkın yeri. Kimsenin babasının çiftliği değil. Bunun için Nizip halkının e, sözcüsü olduğumu düşünerekten ben dünkü o gül meselesini kendim Gelecek Partisi Nizip İlçe Başkanı olarak ve bir mimar olarak kınıyorum. Teşekkür ederim.